Sevgili filmler ve filmler ailesi, ne yapıyorsunuz hacı? İyilik, sağlık bizden olsun. Şu sıra dizinin, hile dizimizin son çekim ayındayız. Koşturuyoruz yani. Haziran'ın 11'inde bütün sezonu çekmiş olacağız ve artık post prodüksiyon aşamasına geçeceğiz. Şimdi bu videonun olayı nedir hacılar? Bu videonun olayı biliyorsunuz son zamanlarda internetten film izlemeye yasak konusu. Kültür Bakanlığı mı açıklamış? Öyle bir şey olmuş. İnternetten yasak film izleyenlerin interneti yavaşlatılacak veya internete erişimi engellenecekmiş. 80 milyonun kaç milyonu acaba internet kullanıyoruzdur? 30, 40? Hı? Bundan şunu görüyoruz ki bizi yöneten insanlar bizi hiç anlamamış hacı. Kanka zaten bizim internetler yavaş. Yani bunu daha da yavaşlatamazsın. Yani Çemişgezek'te oturan, zaten evine 1 megabit internet alan Sıtkı abinin internetini daha yavaşlatsan ne olur? 1 megabit bak. Ha ben kendime örnek vereyim. Çemişgezek'e de gitmeye gerek yok. Oturduğum semt İstanbul'un göbeği hacılar. Hani göbeği derler ya. Hani o göbek deliği hatta. Ben eve 16 megabit internet çektirdim. Yalnız buranın altyapısı maksimum 12 megabit interneti destekliyor. Ama benim eve gelen internet 10 megabit. Yani internet sağlayıcı şirketle böyle bir anlaşmamız var. Ama ben 16 megabit parası ödüyorum. Böyle de bir durum <laughs> var. Yani demek istediğimiz internet zaten yavaş. Anladın mı? Hani biz film izleyenler olarak, yani şu anda bizi izleyen arkadaşlar da bana katılacaklar. Biz film izleyenler olarak yerli yapımların internet mecrasında korsana düşmesine karşıyız. Yani bunu gidip sinemada izleyelim ki yerli yapımlar destek alsın. Ayrıca filmlerin, bu global anlamda geçerli. Bu CD'de böyle garip grup, karagıcık burgıcık kağıtlara konup sokaklarda böyle korsan olarak satılmasına karşıyız. Yoksa internete düşebilir yani, biz izliyoruz. <laughs> Ki düşüyor zaten. Yani demek istediğim şu ki herkes çağı yakalamalı. Hani bunun önüne geçilemeyeceğinin farkına varılmalı. Hani yasak koyarak, hani bir de mesela Amerikalı'ya yasak koysan Amerikalı o yasağı delecek yol arayamaz. Bu işi bilenler, sadece bilenlerden kastetmiyorum. Yani bilmeyen insanlar da Amerikan toplumu, ne bileyim yurt dışındaki Avrupa'daki insanlar, toplum güdülmeye elverişli bir toplum olduğu için onlar yasağı kabullenir. O hiçbir sıkıntı kalmaz. Ama Türk'le baş edemezsin hacı. Yani sevgili aile, demek istediğimiz internetten film elbet hepimiz izliyoruz. Yani çünkü yeri geliyor yaşadığımız bölgeye o film gelmeyebiliyor. Dolayısıyla ne yapıyoruz? O filmin yani internetten bulmak zorunda kalıyoruz. Türk televizyonlarımızda da ne kalitede filmler yayınlandığı ortada. Nerede 3. sınıf kötü film var? Bizim televizyonlarımızda Bir hakiki <laughs> yayınlanıyor. Bu yüzden yetkililere buradan son kez internetimiz yavaş. Muhtemelen sadece sizin kullandığınız internet hızlı. O yüzden bütün Türkiye'de internetin hızlı olduğunu düşünüyorsunuz. Öyle bir şey yok. İnternetimiz yavaş. Kotayı da kaldırmaları için buradan tekrar yetkililere <laughs> insanlar güzel filmler izlesin. Biz de güzel filmler izleyelim. Ama en önce tabii ki sinemalardan izleyelim. Bunu da demiş olayım ki hani biri dava açacak olursa yani sinemalara teşvik ediyorum. Arkadaşlar hepimiz ne yapıyoruz? Sinemada izliyoruz tabii ki filmleri. İnternetten resmi olmayan filmler izlemiyoruz. Şu zamana kadar anlattığım her şey şakaydı. O yüzden ne yapıyoruz? Hepimiz tabii ki internetten kesinlikle film izlemiyoruz. Hepimiz gidiyoruz efendi gibi sinemalardan ve resmi yayıncı kuruluşlardan izliyoruz. Neden? Çünkü mükemmel bir internet hızımız var. Bu internet hızımızı daha verimli <laughs> yerlerde kullanalım. Ne yapalım? Facebook'a girelim. Abuk subuk videolar izleyelim YouTube'da. İşte öyle yani. Ya demek istediğim, ya mesaj alındığını düşünüyorum. Kendinize çok dikkat edin abi. Bir sonraki gelecek eleştirel parodilere hemen söylüyorum. Deadpool eleştirel parodi çok talep vardı. Geliyor. Sonrasında ne geliyor? iRobot geliyor ve Real Steel geliyor. Real Steel miydi? Evet, Çelik Yumruklar. Hugh Jackman abinin en güzel filmlerinden bir tanesi. Wolverine'den emekli Hugh Jackman abi. <laughs> Kendinize iyi bakın abi. Görüşürüz. Dikkat edin. Eyvallah.